Merhaba arkadaşlar. Ömer şimdi bana yardım ediyor. Ona bazen e, görevler veriyorum, sorumluluklar veriyorum.
Bunu,
Bir saniye, onu tam düzeltelim Ömer. Heh. Şimdi Ömer bize kaşıklarımızı dizecek.
bunu, buna burası.
Evet, önce çık bakalım, sandalyene çık. Çıkıyoruz sandalyeyi önce. Tamam. Ee, evet, şimdi onları Ömer yerlerine dizecek güzel bir şekilde.
Batasada.
Hı hı, kaşık, büyük kaşıklar nereye?
Sıra.
Yerine.
Kız.
Özellikle bıçakları ayırdım içinden. Çünkü Ömer için uygun olmayabilir.
Tas, tasara bana.
Kaşık ve çatalları şu an yerlerine yerleştiriyor.
Ya bitti mi?
Bazen böyle görevlerde bana yardımcı oluyor.
Bitti mi? Bitti mi?
Hayır, bitmedi. Daha var bak, bir sürü var.
Azıcık var, azıcık.
Tamam, dizelim.
Azıcık var. Ama hep siyah.
Sen anneye yardım etmeyi seviyor musun? Seviyorsun değil mi? Faydalı olmayı seviyorsun. Bunlar temiz olmuş değil mi Ömer? Yıkanmış ve temiz olmuşlar. Hı hı. Küçük çatal yerine. O oradakiler büyük çatal, buradakiler küçük. Küçük yerine.
Bu da, bu da büyük.
O büyük çatallar yerine, yani buraya. Hı hı.
Ama sıvı adet mi?
Evet, onlar da büyük kaşık yerine.
O, burası, ah, burası olsun.
Evet, orası büyük kaşıklar.
Tadına bana.
Çatallar. Küçük çatallar buraya Ömer. Küçük çatallar buraya. Buraya küçük çatallar. Büyük olanlar oraya. O elindeki büyük.
O çıkmıyor.
Tamam, sıkışmış olabilir. Onu büyük yerine koy. Bu küçük çataldı. Büyük çatallar nereye Ömer?
O.
Büyük çatallar. Evet, evet oraya. Düzgün bir şekilde bıraktık. Hı hı.
Bunu.
Teşekkür ediyorum bana yardım ettiğin için.
Sen. Bunu mu al?
Evet, küçük kaşık yerine. Çok güzel.
Bunu büyük kuşuklar.
Hı hı, büyük kaşık yeri. Küçük çatal. O küçük çatal Ömer. Küçük çatal yeri nereydi? Ters çevirelim, döndürelim. Çatallar buraya bakacak. Tamam, öyle de olur. Düzeltirim ben sorun. Tamam.
Ben bunu istiyor.
Tamam, öyle istiyorsun. O hangisi? Nereye Ömer o?
Burası. Ama ben böyle koymak istiyorum.
Tamam, tam tersine koyabilirsin. Problem değil. Nasıl koymak istiyorsan. Küçük çatal bir tane daha.
Bu da koyayım.
Hı hı. On, kaç tane kaldı? Bir büyük çatalımız, bir de küçük çatalımız kaldı.
Bana ters koydum.
Ters koymak istedin. Peki.
Bu da büyük.
Küçük, küçük çatalı da küçük çatal yerine.
Burası.
Hı hı, orası. Aferin. Bitti mi peki? Bakalım içine. Aa, bitmiş. Evet, bitirmişsin hepsini. Şimdi kapatıyoruz dikkatli bir şekilde. Teşekkür ediyorum Ömer sana.
Çalışıyor.
Şimdi bunu alıyorum ben.
Büyük.
Makinemizin içine tekrar koyuyoruz. Gel bakalım. Ömer, makineyi açarsan koyalım anneciğim.
Hadi.
Böyle açıyoruz burada. Çekiyoruz. Çek bakalım. Aferin be, çok güçlü ya. Gücü yetti Ömer'in. Makinemizi şöyle çekiyoruz. Altını çekelim, kolay olsun sana da. Yerleştirdik yerine. Bunu önce itiyoruz. Sonra Ömer yavaş bir şekilde, elin kalmasın, dikkatli bir şekilde.
Anne sabah.
Dikkatli bir şekilde Ömer geri kapatıyor makinemizi. Şu an oyun yapıyor. <laughs> Kapattık. Teşekkür ediyorum Ömer.
Çalıştırayım mı?
Hayır, çalıştırmıyoruz çünkü içi boş. Şu an içi boş. İçinde bir şey yok. Ömer, teşekkür ediyorum sana. Arkadaşlarına el sallamak ister misin? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baba.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba. Baba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba.
Yine görüşürüz.